Evcil hayvanlar içerisinde insanla en uyumlu yaşayan ve öğrenmeye açık olan tür şüphesiz köpeklerdir. Fakat evcil hayvanlar içerisinde öyle biri vardır ki ev yaşamına alabildiğine uyumlu ama kafası atınca tası tarağı toplayıp gidebilecek kadar da delidir.
Lawsuits. Fuck you, Debbie. Now, now this looks like a job for me, so everybody just follow me.
Bela yükseklerde deseniz size Himalayalardan selfie atacak kadar aurası yüksek olan bu manyağın bıyıklı versiyonları genlerindeki olağanüstü donanımları sayesinde her türlü koşulda ayakta kalmayı başarabilmektedir. Yerine göre kendisiyle bile geçinemeyen bu huzursuz pati sendromları yarın bir gün sokağa düşersek lazım olur diyerek birçok savunma ve saldırı odaklı dövüş sporuna hakimdir. Ebatlarına göre şaşırtıcı derecede tahrip gücü yüksek ve atletik olan bu kuyruklu roketlerin hedefini kötürüm etme ihtimali de epey yüksektir. Karşısındakine Battal Gazi gibi dalan bu yan sanayi Jackie Chan'lerin akıl almaz bir kavga yelpazesi vardır. Bir kediye hayat felsefesini soracak olursanız acıma, acınacak hale düşersin. Cevabını alma ihtimaliniz de bir hayli yüksektir. Kafasını bozanı tokat manyağı yapmaya andiçmiş gibi gezen bu minyatür zebanilerin metropol sokaklarında hayatta kalma oranı en yüksek canlı olmaları da doğrudan bu kavgaya hazır çingene modunda olmalarından gelir. Tüm bu sebepler üst üste konduğunda kediler şehirlerin asi ama bir o kadar da sevimli çocukları ünvanını hak etmektedir. Bir kedi atasözü der ki,
Bak.
haklısın abi.